Kısa boylu ama yapılı, örgüleri alnından salınarak yürüyen Şimon, 20'lerinden daha genç göründüğünün farkındaydı. Ama babasının toprağını ve koyunlarını devraldıktan sonra ondan küçük üç kız kardeşinin sorumluluğunu da alacaktı. Bu devir teslim belki de bugün olacaktı. Çünkü normalde otluğa gitmesi gerekirken bugün anne babası onu yanlarına çağırmıştı. Babası yaklaşık 2 yıldır hastaydı ve otluğa giderken artık ona eşlik edemiyordu. Şimon babasının yardımını ve rehberliğini özlüyordu ama artık daha fazla öğrenmesi gerekliydi. Kedron'dan gelen memurlar bir önceki gün anne babasını ziyaret etmişti. Bu ziyarete kendisi de dahil olmayı istemiş olsa da Şimon ona detayları bugün anlatmalarını bekliyordu. Babasının uzandığı yatak odasında buluştular. Yaşlı adam, "Başaramadım," diyerek söze başladı. "Öyle deme," dedi Şimon. "Elinden gelen her şeyi yaptın.
Ücretsiz sesli kitap uygulaması KitapDinler iOS ve Android Market'te.